Hepinize merhaba arkadaşlar, Teknomaster kanalına hoş geldiniz. Ben Hamza ve bugün sizlere bilgisayarınızdaki RAM'i tam olarak, yani tamamını nasıl kullanacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Şu an benim belleğimi, RAM'imi görebilirsiniz arkadaşlar. 3.4 GB'ı kullanılıyor. Yani tahminimce bir 300-400 MB yer kalmıştır. Bunun yani arkadaşlar bakabilirsiniz, hiçbir şey açık değil arkadaşlar burada. Yani arka planda kullanmadığım halde çok fazla uygulama çalıştığından dolayı arkadaşlar bu. Bunu engellemeniz lazım, yoksa oyunlarda çok düşük FPS alırsınız. Açılmama sorunu da olabilir ya da bilgisayarı direkt kendisinde bile kasma sorunu olabilir arkadaşlar, ki olacaktır. Bu videoda arkadaşlar size nasıl bunu engelleyeceğinizi, nasıl arkada çalışan boş uygulamaları kapatacağınızı göstereceğim. Bunun iki yolu var arkadaşlar. Birincisi şuradan direkt görev yöneticisinden teker teker kapatabilirsiniz de bu manyak iştir arkadaşlar, yani ömrünüzden ömür gider kısacası. O yüzden ona hiç bulaşmayın. Zaten büyük ihtimalle gözden kaçırırsınız onu da arkadaşlar. Çok zor bir iş o. Size direkt arkadaşlar Google'a girin. MemReduct yazıyorsunuz arkadaşlar. Merak etmeyin, ben size indirme linkini bırakacağım. Sonra buraya giriyoruz. Tamam. Free download diyoruz. Sonra direkt download. Hiç yormuyor arkadaşlar direkt. 3 saniye bekliyoruz burada. İnmeye başladı. Zaten bakın kilobayt yer kaplıyor arkadaşlar. Megabayt bile yer kaplamıyor. Şimdi evet, buna da evet diyorsunuz arkadaşlar. Buna next, kabul ediyorum. Next, install diyorsunuz. İndi. Next diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar run mem reduct çalıştır seçeneği tikli olsun. Finish deyin arkadaşlar ona. Bu arada artık Google'a ihtiyacımız kalmadı. Güncelleme mevcut. Buna hayır diyorsunuz ya da ise evet deyin arkadaşlar. Bu dil paketiymiş. Gerek yok ona pek. Şimdi arkadaşlar evet, görebileceğiniz üzere 3 GB RAM var. Ya RAM var diyorum. Kullanılıyor şu an. Ama yani kullanılmıyor normalde. Ben belleği temizle diyorum. Bakın bu bile hata vermiş burada. Temizle dedim. Temizlemek istediğinize emin misiniz? Bunu tekrar sorma deyin arkadaşlar. Uğraşmayın her seferinde. Evet deyin. Evet arkadaşlar, görebileceğiniz üzere direkt nasıl da düştü. Gördünüz. 1 GB, hatta daha fazla bellek gitti. Şu an burada 500 diyor da arkadaşlar. Daha fazla gitti yani. Görebilirsiniz. 1 GB gitti. Şimdi 63 gitti arkadaşlar, bakın. Gördünüz direkt. Aha. Bakar mısınız? 1.2 GB gibi bir RAM şey, yani bir RAM kazancımız oldu arkadaşlar. Tamam, evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim. Videoyu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa like atmayı unutmayın ve abone olmayı. Hoşça kalın. Bay bay.